Hepinize selam arkadaşlar. Pelinsu çok ciddisin.
Çok ciddiyim. Niye böyle ciddiyim?
Niye öyle ciddi oldun sen ya?
Puzzle yapacağız ya, ben puzzle yapınca kendimden geçiyorum.
Aa.
Çok ciddiye alıyorum bu işi.
<laughs> Evet belli.
Puzzle işini çok ciddiye alıyorum. Niye böyleyim bilmiyorum.
Ben de anlamadım.
Puzzle konusu açılınca çok ciddileşiyorum.
<laughs> Anladık, tamam.
Yani acayip bir ciddiyet.
Puzzle'da ciddisin.
Puzzle'la ciddiyim, evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Doğanaz bize puzzle yapıyor.
Bakalım Doğanaz yapacak mı?
Bakın nasıl yapıyor.
Doğanaz puzzle yapabilecek mi? Çok merak ettim şimdi. Acaba yapacak mı Doğanaz?
Sizce yapabilir mi puzzle'ı?
Acaba yapacak mı bilmiyorum.
Şu anda başında, çok başında.
Bilmiyorum, acaba yapacak mı?
Pelinsu da hiç yardımcı olmuyor. Bakalım Pelinsu. Yardımcı olmayacak Pelinsu.
Evet.
Doğanaz, yapabilecek misin?
Eğer
Kendine güveniyor musun?
Yapar yapar. Kesin yapar.
Yapar mı? <laughs>
Kesin yapar.
Bak Pelinsu kaş göz yapıyor Doğanaz. Yapamaz diye. Doğanaz yapamaz diyor böyle.
Hayır, yapar yapar.
<laughs> Yapar yapar.
Yapar. Kesinlikle yapar.
Hı hı.
Bir de hemen yaptı baksana. Bak, büyük parçaları hemen yerleştirdi. Aferin.
Evet.
Bravo. Çok iyi. Çok güzel yapıyor. Bayıldım.
<laughs> Ya Pelinsu ya ne gıcıksın ya. Doğanaz göster kendini. Haydi bakalım. Bakın arkadaşlar biz hiç yardım etmiyoruz. Doğanaz kendisi yapıyor. Tabii ezberledi bu arada da. <laughs> Yapa yapa. Hadi bakalım. Başka parçaları al dene. Hadi Doğanaz. Pelinsu yardım etme.
Evet. Etmiyorum yardım.
Hı.
Kendisi yapabiliyor zaten Doğanaz.
Evet hadi Doğanaz.
Bana hiç ihtiyacı yok.
Bravo Doğanaz'a.
Hadi bakalım Doğanaz. Hadi. Sıran görelim.
Bakalım nasıl bir şekil çıkacak arkadaşlar.
Bakalım nasıl yapacak Doğanaz.
Biz biliyoruz da sizce hangi şekil çıkacak?
Bir bakalım.
Bu tahmin edenler varsa yoruma lütfen yazsın. He?
yüzünü bulamadım. Yüzünü bulamadım.
Bulursun. Diğer o kapalı olanlara bir bak.
Bulamadım.
Tamam, başka şekilleri dene. Başka şekilleri koy.
Hepsini yan yana getir istersen. Böyle görürsün.
Heh. Heh. Başkalarını koy sen de. Ona takılma. Diğerlerini koy.
Evet, onu koy mesela. Onu ters koyuyorsun sanki. Çevir. Evet. Evet, evet. Dene bir bakalım öyle.
Oo süper. Bak doğru. Aynen.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Doğru parça. Şimdi oldu işte bak. Bravo.
Şimdi oldu. Ne düşünüyorsun Pelinsu?
Şimdi yapabilir.
Ne düşünüyorsun?
Sanki yapabilecek gibi görünüyor şimdi.
Yapar, yapar.
Evet, şaşırttı beni biraz.
Şaşırdın mı?
Evet, yapacak gibi görünüyor.
Sen de hemen şaşırdın ya.
Doğan'da o potansiyel var gibi görünüyor şu anda. Evet, beni şaşırttı.
Hı.
Çok şaşırdım.
Evet.
Bak nasıl çok şaşırdım.
<laughs> Nasıl şaşırıyorsun? <laughs>
Çok şaşırdım.
Evet. Bravo, bravo Doğanaz. Bravo Doğanaz. Pelinsu bunu yapamamıştı arkadaşlar. Bunu ilk başta Pelinsu yapamamıştı.
Ne? Evet. Ben mi yapamamıştım?
Yapamamıştın. Evet.
Aman tanrım.
Sen yapamamıştın.
Olamaz. Hayır, ben yaptım. Tamam mı?
Yapamadın.
Ben yaptım.
Hayır, hayır.
Evet.
Yapamadın. Doğanaz yaptık.
Peki itiraf ediyorum, ben yapamamıştım. Doğanaz yapmıştı ilkinde.
Evet.
Ama sonra Doğanaz bana öğretti nasıl yapılacağını.
Evet. Evet.
Teşekkür.
Pelinsu. Doğanaz çok iyi gidiyor. Bakar mısın?
Aa, beni de şaşırttı, sanki tamamlayacak gibi.
Bitmek üzere. Bakar mısınız arkadaşlar? Bitmek üzere.
Sanki tamamlayacak gibi.
Tahminlerinizi yazın.
Tebrik ediyorum.
Bitmeden.
Beni şaşırttın, beni morarttın, beni bozdun.
<laughs> Bozulma canım sen de.
Hiç beklemiyordum. Tebrik ederim.
Bir şey olmaz.
Çok güzel yaptı. Tebrik ederim. Vallahi bravo. Gerçekten vallahi bravo. Takdir ediyorum yani.
Ay, ilk defa, ilk defa kabul ettin.
İlk defa, ilk defa takdir ediyorum. İlk defa takdir ediyorum.
İlk defa, inanmıyorum sana.
Ben de inanmıyorum kendime.
Aa, bakın, bakın arkadaşlar, bitirdi Doğanaz.
Bravo. Alkışlıyoruz. Evet, alkışlar Doğanaz için. Bravo.
Pelinsu sen nasıl alkışlıyorsun ya? Sen iyilik meleği olmaya başladın. Gıcık Pelinsu iyilik meleği oldu.
Vallahi garip, çok garip. Ben bu...
<laughs>
Tebrikler.
Evet Pelinsu.
Çok güzel.
Göster. Göster böyle, kaldır.
Göster bakalım. Eserimizi gösterelim mi?
Kaldır. Eserimiz mi?
Eserimizi kaldırıp gösterelim mi şu an?
Evet Doğanaz.
Eserimizi gösterelim.
Sen de yap, sen de.
Bravo. Tebrikler. Tebrikler Doğanaz. Çak.
<laughs>
Bravo. Şöyle yapalım mı Doğanaz? Şöyle yapalım mı biz de? <laughs> Ay çok komik ya.
Bravo. Bravo arkadaşlar, bitirdi.
Doğanaz çok komik ya.
Bakın puzzle'ımız buydu.
Aa çok komik. Çok güzel. Bravo.
Mickey Mouse ve Ducky Duck mıydı onlar? Ducky Duck mıydı? Ducky Duck'tı.
Mickey Mouse ve kankisi değil.
Evet arkadaşlar, Pelinsu.
Evet.
Görüşürüz Pelinsu. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Tamam. Abone olun, like atın, yorum yapın. Evet.
Hoşça kalın.
Evet. Yorum yapın. Beni destekleyin. Yorumlarınızla beni destekleyin.
Yapmayı unutmamayı unutmayın.
Yozmaz. Yozmaz. Yozmaz mı? Tamam. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye. Bye.
<laughs>